Günaydın Nana.
Günaydın canım.
Her şey düzelecek Nana. Ne olur üzme kendini.
Balyoz beni kurtarmak için kendini feda etti. Ben hiçbir şey yapamadım. Hiçbir şey.
Nana, lütfen kendini suçlama.
Oo. Tamam. Ee, e, ben aşağı ineyim, kahvaltıya yardım edeyim. Siz de hazırlanıp gelin. Uh, uh. İkinizi de çok seviyorum. Unutmayın.
Biz de seni.
Biz de seni.
Tamam.
Hadi kalk da servisi kaçırmayalım. Biliyorsun bugün seviye tespit sınavı var.
Uf ya Emre ya, ben ne yapacağım? Hiç çalışamadım. Kendimi çok kötü hissediyorum.
Merak etme, sen yaparsın. Asıl ben ne yapacağımı bilmiyorum. Hadi hadi.
Nana, bu gömleğimin düğmesi kopmuş.
Hı?
Diğer gömleklerimin hepsi kirli. Bu evde çamaşır yıkanmıyor mu artık? Anlamadım ki.
Aa. Nasıl olur?
Aa evladım, ben dikecektim onun düğmesini. Kafa kalmadı ki. Ah, kafa kalmadı bende. Merak etme, şimdi dikerim onu ben.
Nana, Makbuş çok yaşlandı.
Hı?
Her şeye yetişemiyor kadıncağız.
Haklısın. Bundan sonra daha çok dikkat ederim. Şşş. Çocuklar, kahvaltı hazır.
Diktim düğmeni evladım.
Sağ ol Makbuş Sultan. Ee, hayrola Makbuş Sultan nereye?
Ahretli hastaymış, ona gidiyor.
Hmm.
Öyle mi? Geçmiş olsun.
Belki bu gece orada kalırım.
E bekle ben bırakayım.
Yok, kalkma kalkma. Ben giderim. Hadi kalın sağlıcakla.
Makbuş, gidince bir telefon aç, tamam mı?
Heh. Tamam tamam.
Ee çocuklar, bugün okulda seviye belirleme sınavınız varmış öyle mi?
Haberler ne çabuk yayılıyor.
Dün Simge söyledi. Umarım hazırsındır Emre Bey.
Hem de nasıl?
Sen geç bakalım dalgana.
Ya baba vallahi dalga geçmiyorum. Çok çalıştım. Nana'ya sor istersen.
Hı, gerçekten çok çalıştı.
Benim küçük çitlenbime sormuyorum bile. Akıllı kızım benim.
<laughs>
Bravo yani baba. Bakıyorum da hiç evlat ayrımı yapmıyorsun.
Sana laf yetiştirilmez kokarca, anlaşıldı.
Ben bakarım. Alo? Efendim? Hakan, telefon sana.
Kim?
Simge.
Efendim? Evet. Bugün müydü ödemesi? Dur. Dur bir dakika. Sen oradayken ben kartın numarasını okuyayım. kırk beş, altmış beş,
Bakın sınavda tüm dikkatinizi sorulara verin ve güzelce konsantre olun, tamam mı?
yetmiş altı, tamam mı?
Size güveniyorum.
Ya benim tamamen aklımdan çıkmış. Sağ ol. Tamam, tamam gelince konuşuruz bunları.
Ya Nana, benim kaçırdığım çok ders var aslında. Bir şeyler yapamaz mısın?
Evet, hadi bakalım çıkıyor muyuz?
Hadi bakalım çocuklar, başarılar, size güveniyorum. Tamam mı?
Aa, ı- Heh, kitaplarım.
Aklı bir karış havada bu kokarcanın. Hadi biraz acele et.
Geliyorum.
Hadi çabuk ol oğlum.
Hadi iyi dersler.
Sağ ol. Vay be, soruların çoğunu doğru bilmişim. Akşama babam çok sevinecek. Aa, babamın kredi kartının ne işi var benim çantamda? Allah Allah.
Kirkon amca, Kirkon amca. Uyansana Kirkon amca. Ay şimdi uyumanın sırası mı? Hı? Kirkon amca. Hı? Uyansana. Aa, bunu sen istedin. Hı? Hmm.
Ne oluyoruz ya? Baskın mı var? İlayda mı geldi?
Of Kirkon amca, öğrenciler yok. Okul bomboş.
Öğrenciler mi? Hangi öğrenciler? Hayret!
Senin öğrenciler.
Ha, şu benim öğrenciler. Merak etme. Onları dün gece periler ülkesine gönderdim. Şu şunun yanına.
İyi ama neden?
Moralleri düzelene kadar birkaç gün derslere ara verdim.
Aslında en iyisini yapmışsın.
Hmm.
Hı, ben de mi gitseydim acaba?
Kirkon amca, gezegenlerimizi kurtarmanın başka bir yolu yok mu?
Kim bilir? Her zaman bir ikinci yol vardır ama biz göremiyoruz herhalde. Hayret!
Ah evet, hayret. Ay Kirkon amca, ne dolanıp duruyorsun, başım döndü.
Keçi, keçimi gördün mü Kukina? Sabahları çilekli süt içmezsem kafam çalışmaz.
Ne zaman çalıştı ki? Ay Kirkon amca, sütün sırası mı şimdi? Ben bir çare bulalım diyorum, sen keçi diyorsun.
Hı, keçi mi? Ne keçisi? Hayret!
Ah. Ah. Hmm.
Zavallı Kulina. Bu bunak bir çare bulacak da sen de kurtulacaksın.
Dalga geçmeyi bırak Sünger Kafa. Sen bizim halimize bak.
Ne yapalım yer fıstığı? Köprüyü geçene kadar cadıya peri demek durumundayız. Hele şu insan olma dileğimi bir gerçekleştirsin. O zaman ben o İlayda'ya yapacağımı çok iyi biliyorum ha.
Peki o zaman benim de annemi bulmama yardım eder misin?
Sen hiç merak etme yer fıstığı. İsteğimi bir elime geçireyim. Hah. İlayda'yı bu evrenden sonsuza kadar yok edeceğim. Hah.
Bak sen. Demek beni evrenden sileceksin öyle mi?
İlayda ben bir dakika yanlış anladın.
Sersem soytarı. Şimdi seni sonsuza kadar sileyim de gör gününü. İşe yaramaz. Hain sersem.
Olamaz. Şimdi gerçekten çok tırsıyorum.
<laughs> Kendi cezanı kendin verdin soytarı. Sana gelince umarım senin de aklında böyle şeyler yoktur. Yoksa anneni bir daha hayatta göremezsin.
<laughs> Gökten bir soytarı düştü. Hayret!
Şoker, senin ne işin var burada?
Sevgili Kulina. Hadi ama Kulina. Sana bütün gerçekleri anlattım işte. İlayda beni tehdit etti. Ne yapabilirdim ben? Oyuncaklar dünyası da buzlar altındaydı. Gidecek yerim yoktu. Ne olur eski dost düşman olmaz.
Hmm. Eski dost mu?
Yıllarca, yıllarca bizim başperiliğimizi yapmadın mı? Bir hakkımız hukukumuz yok mu yani?
Hmm.
İlayda, İlayda çok ama çok acımasız biri. Küçücük bir çocuğu esir tutuyor şimdi de. Ne olur bana inan. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Ah, derhal geldiğin yere gidiyorsun Şoker.
Kulina, kulina, kulina.
Kulina, güzeller güzeli Kulina. İyi kalpli Kulina. Bu evrendeki en genç, en güzel peri sensin Kulina.
Beni bu sözlerinde kandıramazsın Şoker.
Bak ne diyeceğim. Eğer istemiyorsan onu bir keçiye çevirebilirim. Benimkiler çok yaşlandı. Artık az süt veriyorlar.
Hayır. Bunu bana yapamazsınız. Çok tırsıyorum.
Ah Kirkon amca, onu tanımıyorsun. İnan bana sütü bile bozuk olur onun.
Düşünsene. Burada hep gözünün önünde olurum. Ve hiç yanlış bir şey yapmam. Lütfen Kulina. Ne olur ne olur ne olur.
Ay dur. Bir düşünmem lazım Şoker.
Kulina, Kulina sen bir tanesin. Canım benim.
Ay bırak Şoker. Ay dur.
Ay dur. Canım benim.
Bundan böyle iyi ve dürüst bir oyuncak olacağına söz ver, tamam mı?
Hiç merak etmeyin öğretmenim. Sizin gözünüze öyle bir gireceğim ki gözleriniz kör olacak. En iyi öğrenciniz ben olacağım. Yeter ki beni o zalim İlayda'nın elinden kurtarın.
Pek yapışkan bir şey bu canım. Hayret!
Bana bak Şoker. Önce Nana'nın seni affetmesi gerekiyor. O hayır derse tıpış tıpış geldiğin yere geri gidersin.
Sayfayı çevireyim mi?
Hayır istemez. Ben çeviririm.
O zaman parmağınızı yalayayım.
O niye be? Hayret!
Hani e, böyle sayfayı çevirirken yap yapıyorsunuz ya. Ben yapayım. Sizin tükürükleriniz heba olmasın.
İğrenç misin nesin?
Evet öyle diyorlar ama aslı yok.
Hayret! Git başımdan!
Peki. Nereye gideyim?
Of! Of!
Yazın yazın arkadaşlar, gelen giden yok. Yazın.
Tamam.
Of, matematik tamam da Türkçeden çok korkuyorum.
Ben de bir tek Türkçeden korkmuyorum. Dün gece heyecandan bir lokma bile yiyemedim. Düşünebiliyor musun?
Ben de sürekli yıldıznameye baktım.
<laughs> İyi, astrolojiden soru çıkarsa yaparsın artık.
<laughs> Aman çok komik.
Soruları dikkatli okumamız lazım. O zaman yanlış yapma yüzdemiz azalır.
Vallahi bu sınavdan zayıf alırsam annemin yüreğine iner.
Üf, aman amma da büyüttünüz şu sınavı ha.
Büyütülmeyecek gibi mi?
Hmm.
Sabah babamın bana attığı nutukları duysaydın. Oho!
Oğlum ömür biter bu ülkede, sınav bitmez. Alışsan iyi olur. Hepimiz daha çok nutuk dinleyeceğiz.
Hoca geliyor, hoca geliyor. Toparlanın çabuk.
Kaldır şunu, kaldır.
<laughs> Şaka yaptım, şaka.
Ah.
Uyusu.
Ya.
Oğlum seni var ya.
Deli midir nedir ya?
Ya bırakın.
Vah yavrucak vah. Demek baban çok hasta. Ay kıyamam ona ben. Ah yani ah, vah çok yazık vah. Ay, neden bir telefon açmadınız kızım? Bir çorba yapıp getirirdim.
Çok naziksiniz müdür hanım.
Aa, bana Nebahat abla diyebilirsin canım. Ama baş başayken. Bu akşam okul çıkışı bir uğrarım geçmiş olsuna.
Yok yok, sakın uğramayın. Doktorlar babamı karantinaya aldı. Domuz gribinden şüpheleniyorlar. Ben de bir akrabamızda kalıyorum. Neyse ben gideyim artık. Sınava hazırlanacağım.
Başarılar tatlım.
<laughs> Hı, müdür hanım.
Hı.
Arkadaşımı ispiyonlamış gibi olmayayım ama Yağmur yine o kolyeyi boynuna takıp gelmiş.
Ay beni öldürecek bu kız. Ne anlıyor şu çirkin kolyeden bilmiyorum ki.
Acaba diyorum o böyle kutu gibi bir şey mi? İçine kopya falan saklamış olmasın?
Benim okulumda kimse kopya çekemez. Neyse ben onun hakkından gelmesini bilirim.
Hı hı.
Müdür hanım, soru kitapçıklarını getirdim.
Ha, şuraya koyun rica ederim.
Tamam.
Ben en çok Türkçeden korkuyorum oğlum.
Evet öyle. Ama ben korkuyorum.
Ben klasik olarak fen bilgisi ve matematikten korkuyorum.
Eğer benim gibi sabahlara kadar çalışsaydınız hiçbir dersten korkmazdınız.
Öyle mi? Aman ne güzel dahi.
Sanki aklımdaki her şey uçup gitmiş gibi.
Bu aralar çok devamsızlık yaptın tabii. Gitar kursları biraz saçma oldu yani.
Haklısın ama ne yapayım oldu işte.
<laughs> Ya öyle mi?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun kızım? Kaç kere söylüyorum sana takı takmak yok diye. Hı? Yoksa bunun arkasında başka şeyler mi var? Dur bakalım, öğreneceğiz.
Eyvah, kolyem.
Boş ver. Sonra almanın bir yolunu buluruz. Sen şimdi sınavına konsantre ol.
Ama ya kolye olmadan başıma bir şey gelirse?
O aptal kolyeyi neden boynundan çıkarmıyorsun anlamadım gitti. Ya üstelik o kadar kötü bir kolye ki.
Sana ne?
Çocuklar, çocuklar Şemsi öğretmen hastaymış, gelemeyecekmiş.
Oh.
Sınava çalışmak için biraz daha zamanımız var demektir.
Kardeşim benim be. Helal kanki.
Hadi o zaman biz de kopya hazırlamaya devam edelim.
Ya matematik kopyayla olacak şey mi? Özer bize yardım edeceksin değil mi?
Bu yardım ısrarını hep aldığım için aslında bir plan geliştirdim.
Çok merak ettik, neymiş?
Bakın şimdi. Sınav başladıktan kısa bir süre sonra Gülcan'la fısıldaşacağız.
Benimle mi?
Tabii. Fısıldaşacağız ki öğretmen birbirimize kopya veriyoruz sansın ve beni yerimden kaldırıp öğretmen masasına otursun.
Ee, bizim çıkarımız ne oldu bundan?
İşte asıl hikaye burada başlıyor. Ben bütün matematik sorularını bitirince öksüreceğim. Sonra hepiniz bana bakacaksınız. Eğer işaret parmağımla burnumu kaşıyorsam A, orta parmağımla kaşıyorsam B, yüzükle kaşıyorsam C, serçeyle kaşıyorsam D doğru cevaptır, tamam mı? Bu sırayla gideceğiz.
He, çok daha iyi bir plan.
Aa, neden beğenemedin mi?
Öğretmen de senin bu yaptığını tüm sınıf sana bakarken anlamayacak, öyle mi?
Siz bilirsiniz. Benimki sadece öneriydi. <laughs> Yoksa benim tuzum kuru. Yaparım sorumu, alırım notumu.
Hmm.
Ya hiç uğraşmasak bunlarla. Petek, sen gidip müdür hanımın odasından bir soru kitapçığı yürütsene.
Hmm, hiç fena fikir değil aslında.
Evet, hem herkesten daha iyi not alırız.
Dur bir dakika.
İki ve üçler burada. Altı ve yediler. Sekizler burada. Dördüncü ve beşinci sınıflar da burada. Bakalım okulumuzun şehrin genelinde ortalaması nasıl olacak? Gel. Pınar, sen derste değil misin yavrum?
Öğretmenimden izin alıp çıktım. Size bir şey sormak istiyorum.
Evet yavrum, nedir? Seni dinliyorum.
Söyle bakalım şekerim. Kolye nerede?
Kolye çekmecede. Kolye çekmecede.
Heh, şöyle. Doğruyu söylemek her zaman iyi bir şeydir. Tamam, şimdi çekil kenara. Üf, hadi.
Teyzeciğim, kızlar tuvaletini su basmış öyle dediler. Teyze? Teyze, beni duymadın mı?
E, e, duydum, duymaz olur muyum? Ah, bu görevliler ne işe yarıyorlar anlamadım gitti.
Sınıfına gitsene, sen ne bekliyorsun burada?
Müdür hanımla konuşacağım şeyler var. Sana ne?
Çık dedim sana, çabuk çık bu odadan.
Çıkmıyorum işte, ne yapacaksın?
Dersin yok mu kızım senin, gitsene.
Müdür hanımın yanında olduğumu söylediğim için öğretmen bir şey demez.
Hmm.
Asıl sen git dersine.
Bana bak Bücür. Birincisi benim dersim boş. İkincisi sen kendi işine bak, tamam mı? Beni teyzemin odasından mı kovuyorsun?
E su filan taşmamış.
Aa, öyle konuşuyorlardı ama. Terbiyesizler. Demek beni işletmişler.
Hmm.
Al bakalım Pınar. Bunlar da şekerlerin. Şimdi doğru sınıflarınıza. Benim sınav için son hazırlıkları yapmam gerek. Hadi. Hadi.
Hadi sene kızım sınıfına.
Ya sen kafayı benimle mi bozdun ya? Sen müdürenin yeğeniysen ben Şems Kolya'nın kızıyım.
Aman çok mühim. Sanki başbakanın kızı.
Çabuk buraya gel yer mantarı.
Tamam, hemen geliyorum.
Ayrıca bana baksana sen. Aa. Nereye kayboldu bu ya? Allah Allah.